altı bin üç yüz altmış Sayısı Bütünşehir Yasası'nın gerektirdiği bir durum bu aslında. Yasa, Büyükşehir Belediye Başkanlarına, kentin nimetlerini il sınırlarının en ücra noktasında yaşayan hemşerilerine kadar ulaştırmayı emrediyor. Bugün belki hepsi yapılamıyor ama B. Bütünşehir Yasası'nın kapsamındaki herkes mahalle statüsünde olduğu için bunların tümünden yararlanma haklarına sahipler. Dün sabah Altınceylan'da altmış ikinci Uluslararası Bursa Festivali otuz altıncı Uluslararası Altın Karagöz Halk Dansları Yarışması'nın tanıtımı toplantısını izledik. Detayına çok girmeyeceğiz. Haber sayfalarımızda festivalin ve halk dansları yarışmasının içeriği mevcut. Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey, Bursa Kültür Sanat ve Turizm Vakfı Başkanı Metin Atış, Kültür Daire Başkanı Şafak Baba Pala ve B K S T V Genel Sekreteri Fehim Ferik habercilerin karşısına geçtiler. Program ve içeriği Başkan Bozbey ile B K S T V Başkanı Atış açıkladılar. Bozbey'in bize göre kendisiyle yaşıt olduğunu belirttiği festival için iki vaadi önemliydi. Biri, festivali Bursa'nın on yedi ilçesine birden götürmek. Bu yıl ilk adım atılmış. altı ilçede tıpkı Kültür Park açık havada olduğu gibi konserler gerçekleşecek. Yıldırım, Osman Gazi, Kestel, Nilüfer, Mustafa Kemal Paşa ve İznik'te sanatçılar halkın ayağına gidecek. Gelecek yıl bu ilçelerin sayısı daha da artırılacak. Halk dansları yarışması için Bursa'ya gelen yabancı ekipler zaten uzunca süredir ilçelerde gösteri yapıyor. Diğeri, her kesime hitap edecek bir program hazırlamak. Yani, festivalde herkes kendinden bir şeyler bulacak. Bundan, festival programlarının salt bir ideolojik yaklaşımla yapılmayacağını anlıyoruz. Böyle olur mu? Zaman gösterecek. Başkan Bozbey, Bursalı sanatçıları öne çıkaracak ve onların Bursalılar tarafından bilinip, tanıtılması için çalışma yapacaklarını da duyurdu. Vefa da önemli. Bozbey, festivalin bugünlere ulaşmasını sağlayan tüm belediye başkanlarımıza ve Bursa Devlet Bey Bölge Senfoni Orkestrası'nı kuran eski başkan Erdem Sakerayl Uludağ Üniversitesi rektörlerinden Profesör Doktor Ayhan Kızıl'ı da unutmadı. Hem onlara hem de festivale destek veren sponsorlara şükranlarını sundu. B K S T V Başkanı Atış'ın verdiği bilgiye göre de Kültür Park Aç, İ K Hava Tiyatrosu'nda bu yıl konser için yüz yirmi kiralama olmuş. Buradan elde edilen gelirle de festivale büyükşehirin mali katkısı yüzde doksanlardan yüzde kırklara kadar düşürülmüş. Yani, büyük ölçüde hem sponsorlar hem de açık hava kira gelirleriyle bu sene yirmi sekiz etkinlik programı hazırlanmış. yirmi iki ülkeden folklor ekipleri de Altın Karagöz Halk Dansları yarışması için getiriliyor. Sponsorlar ise yine geçen yılki aynı firmalar. Festivale yeni yönetim, yeni sponsorlar eklenmeli. on dokuz Mayıs, Isı Stadyum'da kutlamayı hayal ediyor. Gençlik yıllarımızda katılır ve izlerdik. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik ve Spor Bayramları Bursa Atatürk Stadyumunda gerçekleştirilirdi. Dünkü toplantıda Büyükşehir Belediye Başkanı Bozbey, geçmişteki gibi hayalinin Bursa da, on dokuz Mayıs'ı yeniden stadyumda kutlamak olduğunu söyledi. Bozbey bu konuyu Vali Mahmut Demirtaş ile de konuştuğunu açıkladı. Bozbey, Vali Bey'in kendisine, törenlerin statlarda yapılamayacağına ilişkin bir karardan bahsettiğini söyledi. Bunu aşma yönünde girişimleri olacağını, Eylül başından itibaren de Bursa'daki okullarla bu konuyu ele alacaklarını ifade etti. Bozbey'in milli bayramlar için hassasiyetini bilenlerdeniz. Bursa, ya bu amaçla on dokuz Mayıs'lardaki eski heyecanlı günlere döndürmeyi hedefliyor. Elektrik zam, yaz ayını daha da ısıtır. Hükümet, cari açığı ve enflasyonu azaltıcı adımlar atarken dün E P D K sürpriz bir şekilde elektriğe yüzde otuz sekiz oranında zam yaptığını açıkladı. Yeni vergi paketlerinin konuşulmaya başlandığı şu dönemde temel ihtiyaç kalemlerine gelen zamlar ise bu yaz ayını daha da ısıtacağa benziyor. Herkesin klimaya yüklendiği bir dönemde gelen yüzde kırk a yakın orandaki zamla elektrik faturalarının daha da artacağı anlaşılıyor. Hükümetin seçim öncesi ertelediği zamların sıraya alındığının da bir işareti bu. Elektriği önümüzdeki aylarda doğalgaz zammı da izleyecektir. Vatandaş daha da zorlanacak. Bütçelerine ilave yük gelecek. Emekli, memur ve çalışanlara önümüzdeki ay verilecek zam, bu yolla ceplerine girmeden geri alınacak. Bursa da şimdilerde büyükşehirin Besaş ekmeğine yaptığı zam tartışılıyor ama merkezi hükümete bağlı kuruluşların zamları da arka arkaya gelecek görünüyor. Buna rağmen Başkan Mustafa Bozbey piyasadaki ekmek kilogram fiyatı elli lirayken, kendilerinin otuz liradan sattıklarını yineledi. B E S A Ş zammını eleştiren siyasilerin, elektriğe yapılan zam için de söyleyecekleri bir şeyler olduğunu düşünüyoruz.